Öyle bir ülke olsak. O yüzden ben karşı tarafın olası beni koyduğu yeri tarif ediyorum. Yoksa benim kimseyle bir alıp veremediğim olmaz. Ben herkes mutlu olsun istiyorum. Herkes mutlu olduğu işi yapabilsin. Çünkü ben sevdiği işi yapan azınlıklardan biriyim. Şanslı, çok şanslı görüyorum kendimi. Bu ülkede sevdiği işi yapan az insan var. Ama orada da mutlu olmanın yolları var. Ne kadar mutlu insan o kadar güzel bir dünya bence.
Kitabı yazarken sizi etkileyen şeyler olmuştur mutlaka. Veya işte hangi kitapta sizi etkileyen şeyler vardı? Mesela iki tane var.
Ya hepsi etkilendiğim bir şeyler üzerine yazılmış öyküler zaten. Beni etkileyen, benim dert edindiğim, benim bu sorun keşke çözülse dediğim ya da katkıda bulunmak istediğim o sorun her neyse. Hayatla olan derdim ya da dertlerimle ilgili şeyler yazdım. İnsan bildiğini yazar, bilmediği bir şeyi yazamaz. Tabii ki kendi hayatımdan çok... Ya ben bir asker kızıyım ve çok fazla şehir, çok fazla kültür görmek durumunda kaldım. Sonra devlet tiyatrosuna girdim, çok fazla turne yapan oyunlarda oynadım. Yani ülkede gezmediğim, gitmediğim, neredeyse oynamadığım şehir yok. Çok fazla öykü, çok fazla hikaye. Bir de açıktır algılarım. Ya birileri için çok sıradan olan bir şey benim için sıradan olmaz. Mesela bir gün bu kitabın adını, yazdığım kitabın adını unuttuğum oluyor. Neydi benim kitabımın adı dediğim. Ama o hikayeleri unutmuyorum. İsimleri hiç hatırlamıyorum ama öyküleri, tanık olduğum öyküleri unutmuyorum. Dolayısıyla etkilenme.